Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
E, başlayalım. Martial harekatı şeklinde başlık atmış e, gazete. Detaylar şu şekilde. Batshuayi'yi göndermeye hazırlanan Fenerbahçe, Erik ten Hag'ın kadroda düşünmedi. Martial'i de listesine aldı. Tecrübeli golcü için hafta içinde girişimler başlayacak ifadesi de e, yer almış haberde. Diğer taraftan da e, seriye devam edelim başlığı yine aynı sayfada. İsmail Kartal dünkü idmanda oyuncularıyla kısa bir toplantı yaptı ve Kayseri zor bir deplasman olacak ancak galibiyet serisine devam etmeliyiz dedi e, ve ekledi. Şampiyonluk yolunda en kritik virajlardan biri bu karşılaşma şeklinde de maça ilişkin e, önemini ifade etti hoca. E, diğer taraftan da onun adı Fenerbahçe şeklinde bir başlık var. Tırnava'yı dört sıfırla geçerek grubunu lider bitiren Fenerbahçe Avrupa Kupalarında toplam e, toplamda onuncu kez gruptan çıkmayı e, başardı şeklinde e, gazete ilk sayfadan Fenerbahçe sayfasından detayları aktarmış. Diğer taraftan da e, bir başka sayfaya götürelim şimdi sizleri. Takvim Spor sayfasında e, detaylar şimdi ekranlarınıza geldi. E, King'e Burnley kancası şeklinde e, başlık atılmış. Ada ekibi Norveçli oyuncu için teklif hazırlığında detayları var. Fenerbahçe'de gözden düşen Joshua King'e İngiltere'den Burnley talip oldu. Ada ekibi sözleşmesi sezon sonunda bitecek Norveçli yıldız için devre arasında teklif yapmayı e, düşünüyor. Diğer taraftan da Fener'de Neşeli İdman Trendyol Süper Lig'in on yedinci haftasında yirmi Aralık Çarşamba günü Kayserispor'la deplasmanda karşılaşacak Fenerbahçe bu maçın hazırlıklarına devam etti. Can Bartu tesislerinde İsmail Kartal yönetiminde gerçekleştirilen antrenman neşeli geçti. Antrenmanda pas dışında taktik çalışmalar üzerinde duruldu. Ayrıca kazanan takım objektiflere poz verdi. Hazırlıklar bugün de sürecek. Diğer taraftan Emre Mor gönülleri fethetti. Fenerbahçe forması giyen Emre Mor, Pamukkale Üniversitesi Hastanesi'nde üç yıldır akut miyeloid lösemi tedavisi gören on bir yaşındaki Ahmet Mete Altınok'a imzaladığı milli takım formasını gönderdi ve gönülleri fethetti. Büyük mutluluk yaşayan Altınok, Emre Mor'u da çok seviyorum, onun izinden gitmek istiyorum ifadesini kullandı. Öte yandan anne Güneş Altınok da formayı alır almaz çerçeveleteceğini söylemişti. Onu da yapacağız dedi. Forma ilişkin hem Fenerbahçe forması hem de Emre Mor'un yine milli takım forması çok güzel bir hareket olmuş Emre adına. Fenerbahçe'den de haberler bu şekilde, hızlı bir şekilde biz de kulüplerden haberlerle devam edeceğiz.
T R T Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Fenerbahçe'ye Danimarkalı kanat Mikkel Damsgaard.
Ocak ayı için transfer çalışmalarını hızlandıran Fenerbahçe, teknik heyetin talebi doğrultusunda kanat mevkisine bir takviye yapacak. Sarı lacivertlilerin aradığı futbolcuyu İngiltere Ligi'nde bulduğu ortaya çıktı. Hedefteki isim Danimarkalı oyuncu Mikkel Damsgaard. Devre arası dönemde Joshua King ve Ryan Kent ile yollarını ayırmayı planlayan Kanarya, gündemine Brentford'un Danimarkalı yıldızı Mikkel Damsgaard'ı aldı. yirmi üç yaşındaki futbolcu ile ilgili detaylı araştırmalara başlayan Sarı lacivertli yetkililer, Ada ekibiyle de resmi temaslara yakında geçecek. Damsgaard, sol kanadın dışında on numara ve santrfor'da oynuyor. Futbolcunun kontratı ise iki bin yirmi yedide bitecek. Profesyonel kariyerinde bugüne kadar yüz doksan iki maça çıkan Mikkel Damsgaard, rakip filelere on dokuz gol atarken yirmi beşte asist katkısı yaptı. iki bin yirmi bir yılında yirmi milyon euro ile en yüksek piyasa değerine ulaşan futbolcuya güncel verilere göre on üç milyon euro değer biçiliyor. Sağ ayağını etkin şekilde kullanan Damsgaard geçen sezon otuz dört, bu sezon ise iki karşılaşmada görev aldı. Fenerbahçe'nin yeni gözdesi daha önce Nordsjælland ve Sampdoria takımlarının başarısı için de ter dökmüştü. Fenerbahçe'de muhteşem ikili Dzeko ve Tadic. Fenerbahçe'nin sezon başında bedelsiz olarak kadrosuna kattığı tecrübeli yıldızlar Edin Dzeko ve Dusan Tadic gösterdikleri başarılı performansla beklentileri karşılıksız bırakmadı. Deneyimli futbolcular attıkları goller ve yaptıkları asistlerle sarı lacivertli takımı adeta sırtladı. Dzeko ve Tadic sadece saha içindeki performansıyla değil, saha dışında da takıma liderlik yapıyorlar. İki yıldız oyuncunun sarı lacivertli camiayla yaşadığı uyum başarılarının da sırrı olarak öne çıkıyor. otuz yedi yaşındaki Dzeko ve otuz beş yaşındaki Tadic hem atıyor hem de attırıyor. Dzeko yirmi bir maçta on altı gol ve yedi asist, Tadic ise on bir gol ve sekiz asistlik performans sergiledi. İki tecrübeli yıldız toplamda kırk iki gole katkıda bulundu. Bonservis bedeli ödenmeden bedelsiz kadroya katılan Tadic ve Dzeko fayda maliyet açısından en isabetli transferler oldu. Fenerbahçeli King'e Burnley kancası. İngiltere'de Watford forması giydikten sonra iki bin yirmi ikide Fenerbahçe'ye katılan Joshua King şu ana kadar beklenen patlamayı yapamadı. Kanarya'da gözden düşen oyuncuya adadan bir talip daha çıktı. Teknik direktör İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'de düzenli olarak ilk on birde şans vermediği otuz bir yaşındaki futbolcuya Middlesbrough sonrası Burnley ekibi de kancayı taktı. Hücum hattını kuvvetlendirmek için devre arasında takviye yapmak isteyen Burnley ekibinin sarı lacivertli oyuncunun menajeriyle temas kurduğu ve resmi teklif için hazırlık yaptığı belirlendi. Fenerbahçe'de sözleşmesi sezon sonunda bitecek oyuncuyu satıp maksimum gelir hedefliyor.
Sarı lacivertli yönetimin Joshua King için beş milyon euro gibi bir teklife sıcak bakacağı belirtildi. iki bin on dokuz yılında kariyeri adına yükselişe geçen ve o dönem yirmi milyon euro değer biçilen futbolcu, Fenerbahçe'de şu ana kadar kırk bir maçta oynadı ve on bir gol altı asistlik performans sergiledi. Bu sezon on dört maçta dört kez fileleri havalandıran King, Norveç milli takımında ise altmış iki maçta yirmi gol kaydetti. King'e güncel verilere göre dört milyon euro değer biçiliyor. Oyuncunun bir sonraki durağının yeniden İngiltere olması bekleniyor. Fenerbahçe'den adaya transfer çıkarması. Süper Lig'de ara transfer dönemi için geri sayım başlarken Fenerbahçe harekete geçti. Sarı lacivertlilerin yönetim kurulu üyesi Selahattin Baki, transfer görüşmesi yapmak için İngiltere'ye gitti. Sercan Hamzaoğlu'nun haberine göre Baki'nin şu anda adada transfer görüşmelerinde bulunduğu belirtildi. Atletico Madrid'den milli oyuncu Çağlar Söyüncü ile ilgilenen Fenerbahçe, Çağlar'ın transferinde başarısız olma ihtimaline karşılık İngiltere'de transfer için temaslarda bulunuyor. Bu doğrultuda hareket eden Selahattin Baki de stoperde B planı için düşünülen adayların kulüpleri ve temsilcileriyle görüşüyor. Yeni Fenerbahçe rakiplerine fark attı. Süper Lig ve Avrupa'da yoluna dolu dizgin devam eden Fenerbahçe'de yakalanan başarının altında transfer döneminde yapılan nokta atışı isimlerin imzası bulunuyor. Geçtiğimiz yılların aksine bu sezon Edin Dzeko, Dusan Tadic ve Fred gibi dünyaca ünlü yıldız isimlere sarı lacivertli formayı giydiren yönetim, bu yatırımın karşılığını sahada fazlasıyla alıyor. Üç büyüklerin transfer ettiği isimlerin performansı baz alındığında Fenerbahçeli yıldızların skor katkısı dikkat çekiyor. kırk bir gol otuz üç asist üreten Kanarya'nın yeni transferleri Galatasaray ve Beşiktaş'ın yenilerine büyük fark attı.